Emine abla verdik değil mi?
Bırak.
Videomuzu çektik. Videomuzdan sonra oğlaklara müşteri çıktı.
Çıktı Allah'a şükür. Onlar bir
Allah'ım alana da bol bol oğlakla bol bol şeyler nasip etsin değil mi? Sürüler nasip etsin.
amin amin amin.
Nereye verdik?
İstanbul.
Şu anda Emine abla keçilerimiz gene gebe.
Gebe.
Değil mi?
Evet. Bak bunlar Mart'ta doğum yaptı.
Ekim ayında.
Mayıs'ta tek istediler. Şimdi üç aylık hamile bunlar.
İki ay sonra diyorsun. Ekim, Kasım.
İki ay, ha.
Eylül, Ağustos'tayız şimdi. Eylül, Ekim. Ekim'in ortasında bunlar.
Ekim'in ortalarında biz doğumuma başlayacağız yani.
Evet. Keçi peyniri isteyen olursa organik ve sağlıklı. Bu keçiler her gün dışarı çıkıyor.
Her gün güdülüyor. Bir avuç yem yok bunlara.
Evet. Aynen. Bakın ki falan bak bayağı gebe.